Aslında tavaf insanın hayatıdır. Hayatının merkezine Allah'ı, onun rızasını koyarsan hayatın onun etrafında döner ve kalbinde Cenab-ı Hakk'ın zatını misafir edersin. Kalbin haremgahtır. Cenab-ı Hakk'ın harimi ilahisidir. Her insan aslında kalbindekine secde eder. Kalbinde ne var? Secden ona. Kalbinde ne kadar Allah var? Secden o kadar. O yüzden insanın ibadetlerinin kıymeti iman derecesi nispetindedir. Ahirette ne olacakmış biliyor musunuz? Herkes kendi Halık'ı, mabudu, Rabbi kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. Mahşer günü ruhlar Allah'a firar eder. Ya Rabbi bugün senin bahtına düştük. Bugün sana iltica ediyoruz. Bugün senin peşindeyiz. Senin arkandayız ya Rabbi. Bugünün dehşetinden bizi kurtar dedikleri zaman Cenab-ı Hak dünyada kimin peşinde gittiyseniz, dünyada kalbinizin merkezine neyi koyduysanız, dünyada hayatınızı neyin etrafında döndürdüyseniz, dünyada neyin peşinde pervane olduysanız bugün onu çağırın diyecek. Ahirette perde açılacak. Herkes kendi Halık'ı, mabudu, Rabbi kim olduğunu bilecek ve bulacaklar.